Memorial COVID-19 PCR test kiti ile dilediğiniz yerde kendinize veya yakınlarınıza kolayca test yapabilirsiniz. Memorial COVID-19 PCR test kitinin içerisinde bir adet test tüpü bulunuyor.
Buna ek olarak bir adet pamuklu çubuk, bir adet emici ped, bir adet kilitli poşet, bir adet biyolojik numune taşıma amacıyla uluslararası standartlara uyumlu özel kilitli poşet, bir adet biyolojik madde gönderici beyan formu ve bir adet de COVID-19 PCR test kiti uygulama kılavuzu bulunmaktadır.
Memorial COVID-19 PCR test kiti uygulaması.
Öncelikle ellerimizi en az 20 saniye dikkatli bir şekilde yıkıyoruz. İşlemi daha rahat gerçekleştirmek için ayna karşısına geçebilirsiniz. Öncelikle boğazımızdan, sonra burnumuzdan çubuğun pamuklu kısmı ile sürüntüyü alıyoruz. Bu işlem sırasında pamuklu kısma kesinlikle elle temas etmiyoruz. Ağzımızı sonuna kadar açıp dilimizi dışarı çıkardıktan sonra çubuğu bademciğimize temas edecek kadar itiyoruz. Sonrasında boğazımızın sağ ve sol tarafından ayrı ayrı ve birkaç kez çevirerek örneğimizi alıyoruz. Bu işlemi yaparken öğürme hissetmeniz gayet normaldir. Aynı çubuğun pamuklu tarafını burnumuzun deliğine herhangi bir engele takılana kadar iterek birkaç kez çeviriyoruz. Aynı işlemi iki burun deliğimize de uyguluyoruz. Bu sırada gözünüzden yaş gelmesi normaldir. Örnek alma işlemi bittikten sonra tüpü sabit bir şekilde dik tutuyoruz. Çubuğun pamuklu kısmını tüpün içerisine dikkatlice yerleştiriyoruz. Çubuğu işaretli noktasından kırarak tüpün kapağını sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Sonra ellerimizi tekrar yıkıyoruz. Test tüpünü ilk önce emici pede sarıyoruz. Ardından kilitli poşetin içine yerleştirip poşeti kapatıyoruz. Daha sonra bu poşeti biyolojik numune taşıma amacıyla uluslararası standartlara uyumlu özel kilitli poşete yerleştiriyoruz. Ardından poşeti kilitliyoruz. Bu paketi kit kutusuna yerleştirdikten sonra kutuyu etiketleyip kapatıyoruz ve son olarak biyolojik madde gönderici beyan formunun üzerinde yer alan her iki alanı imzalıyoruz. İşlemi tamamlamış oluyoruz.